Dördüncü Bab. Nurettin Eşfak'ın bir mektubu ve bir şiiri. Kardeşim, sana bu mektubu Ankara'da kuyulu kahvede yazıyorum. Hep aynı Anadolu havalarını çalıyor gramofon. Kocaman bir boru çiçeğine benzeyen ağzıyla. Dışarıda yağmur. Mektepten istifa ettim. Cepheye gidiyorum ihtiyat zabitliğiyle. Çocuklarımıza Türkçe okutmak, öğretmek, sevdirmek onlara dünyanın en diri, en taze dillerinden birini. Kendi dillerini. Güzel şey, büyük şey. Fakat bu dilin insanları için çakmak çalmak cephede daha büyük, daha güzel. Biliyorum, iş bölümünden bahsedeceksin. Fakat Ankara'da çocuklara ders vermek, Bozkır'da ateş hattına girmek, haksız ve hazin bir iş bölümü. Öyle günlerde yaşıyoruz ki ben bir iş yapabildim diyebilmek için hep alnının ortasında duyacaksın ölümü. Bak, tam sana bunları yazarken asker geçiyor sokaktan. Yağmurda harap postallarının meşinini ıslatarak. Meclisin önüne doğru iniyorlar. İstasyona gidecekler. Ve türkü söylerken her nedense her zaman yaptığı gibi sesini incelterek marş okuyor genç Türk köylüsü. Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Yüzleri mühim, dalgın ve yorgun. Tıraşları uzamış biraz. Elleri büyük ve esmer. Ela gözlüler, kara gözlüler, mavi gözlüler. Yine birdenbire Yunus Emre geldi aklıma. Başka türlü anlıyorum ben Yunus'u. Bence onda bütün bir devir dile gelmiş Türk köylüsü. Öte dünyaya dair değil, bu dünyaya dair kaygılarıyla. Bir şiir yazdım, garip bir şiir, Türk köylüsü diye. Bir tuhaf mı oluyor böyle günlerde şiir yazmak? Her ne hal ise. Hoşça kal, gözlerinden öperim. Kardeşin Nurettin Eşfak.
Nurettin Eşfak'ın Türk Köylüsü şiiri. Topraktan öğrenip kitapsız bilendir. Hoca Nasreddin gibi ağlayan, Bayburtlu zihni gibi gülendir. Ferhat'tır, Kerem'dir ve Keloğlan'dır. Yol görünür onun garip seyrine. Analar, babalar umudu keser. Kahpe felek ona eder oyunu. Çarşambayı sel alır, bir yar sever, el alır. Kanadı kırılır, çöllerde kalır. Ölmeden mezara koyarlar onu. O Yunus'u biçaredir, baştan ayağa yaredir. Avu içer su yerine, fakat bir kere bir derd anlayan düşmeye görsün önlerine. Ve bir kere vakti şirip gayrık yeter demesinler. Bunu bir dediler mi, İsrafil surunu vurur, mahlukat yerinden durur. Toprağın nabzı başlar, onun nabızlarında atma. Ne kendi nefsini korur, ne düşmanı kayırır. Dağları yırtıp ayırır, kayaları kesip yol eyler, abı hayat akıtma.